Vav Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Yeni bir soru cevap bölümüyle daha sizlerleyiz. Kendini Bilmek programında hayatın içinden farklı meseleleri konuşmaya çalışıyoruz ve soru cevap bölümümüzde de sizlerden gelen soruları elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce cevaplamaya çalışıyoruz. Hoş geldiniz Şehadet Hanım.
Hoş bulduk Nihan Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Aynı şekilde bize sizleri gördük. Daha iyi olduk.
Şu anda içinde bulunduğumuz durumla beraber iyi olmak ne kadar mümkünse o iyilik haliyle devam etmeye çalışıyoruz.
Bu kadar iyiyiz, evet.
Ama biz burada bir yandan işimizin başında olarak takipçilerimizin, izleyicilerimizin yönlendirdiği soruları elimizden geldiğince cevaplamaya çalışarak bugün bu yayını gerçekleştireceğiz inşallah. Yer yer bu yeni normal halimize alışmakla alakalı, yani içimiz bir taraftan burukken bir taraftan günlük hayatın işleyişine devam etmekle alakalı yorumlarla da karşılaşıyoruz. Ama belki de hatırlamamız gereken zaten bu acıyla beraber hayata devam etmek nasıl olacak ve bu acıyla beraber artık nasıl bir hayat süreceğimize karar vereceğimiz noktası kıymetli. İnşallah biz de bundan sonrası için daha anlam dolu bir hayat yaşarız.
Hı hı. Evet.
Bu güzel niyetle de programımıza başlamış olalım. Takipçilerimize, izleyicilerimize, sizin takipçilerinize de aynı şekilde çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bu süreçte çok güzel sorular yönlendirdiler bize.
Sorular. Evet.
Geçen yayın yine çok yoğun sorularımız gelmişti, cevaplayamadıklarımız olmuştu. Hepsini akışımıza ekledik. Onları cevaplayarak başlayacağız inşallah Şehadet Hanım.
Hı hı. İnşallah.
İlk sorumuz şöyle, tabii ki çok yoğun konuştuğumuz konulardan birisiyle ilgili.
Hı hı.
Değersizlik duygusuyla nasıl baş edilir?
Değersizlik duygusu nasıl baş edilebilir? Bu soruyu Nihan Hanım bizim danışanlarımıza geldiğimiz zaman, bize geldikleri zaman ilk önce şunu soruyoruz. Buraya gelme sebebiniz neydi? Yani size bir terapiste danışayım. Acaba bende bir sıkıntı mı var, bir sorun mu var? Ya da benim böyle böyle sıkıntılarım var. Bir görsem, bir terapiste görsem daha iyi olur dediğiniz, sizi buraya getiren şey nedir diye sorduğumuz zaman bu genelde duyduğum cevaplardan bir tanesidir. O da şu: değersizlik duygusunu çok fazla yaşıyorum. Kendimi değerli hissetmiyorum. Kendimi gerçekten, sadece değersizlik bazında söylemiyorum. Devam ediyorlar. Çaresiz hissediyorum. Kendimi gerçekten tükenmiş hissediyorum. Bunun gibi ve buna benzer şeylerle bize geliyorlar. Ve bu da zaten bizim o kişinin hayatıyla alakalı alacağımız bilgilerin temelini oluşturuyor. Değersizlik duygusu bir anda insanın hayatına gelmiş olan bir şey değil. Ya evet ya, ben bugün iş yerinde bir olay yaşadım. Benim için hayatım artık değersiz. Ben ne kadar değersiz bir insanmışım.
Diye başlayabilir hayat hikayesi. Bu hikaye böyle başlayabilir ama asıl sebebi sadece iş yerinde yaşadığı olay değildir. Ya da bir kişi hocasından bir laf yemiştir, kendini bir anda değersiz duygusunun içine atar. Ya da eşiyle alakalı bir tartışma yaşamıştır. Vay be, ben ne kadar değersizmişim onun gözünde diye bir anda bütün olaylar gözünün önünden geçer. Biz buna şunu söylüyoruz aslında. Pandora'nın kutusu vardır bilirsiniz. Hani açıldığı zaman her şey ortaya çıkar ya. Pandora'nın kutusunu açmak gibidir aslına bakarsak. Kişinin zaten içinde var olan duygular belli yerlere yerleşmiştir, beynimizin sağ bölgesine yerleşmiştir. Bu sağ bölgesine yerleşen duygularımız, anılarımız, acılarımız bir şekilde orada yer ediniyordu. Ama öyle bir şey oluyor ki bir olay daha yaşadığımız zaman o bardağın üstü doluyor ve taşmaya başlıyor. Yani kişi ne yaşarsa yaşasın, ne olay olursa olsun, nasıl şeylerle karşılaşırsa karşılaşsın, o duygu tekrar tekrar ve tekrar yaşamaya devam ediyor. Şimdi biz bu duygu ağına baktığımız zaman duygu ağının ya da bu değersizlik duygusunu yaşadığı ya da böyle bir biliş sistemine olduğu zaman bunun tekrar tekrar ağına bakıyoruz. Bu ağına baktığımız zaman yani genelde biz burada değersizlik duygusunun daha en başına çocukluk döneminde çıktığını fark ediyoruz. Bazı kişilerde bebeklik döneminde ortaya çıkıyor. Bazısında kardeşi dünyaya geldikten sonra ortaya çıkabiliyor. Bu da anne babanın tavır ve tutumlarıyla alakalı. Ya bazı anneler diyor ki ya ben elimden geleni yapıyorum bu çocuk için. Elimden geleni yapıyorum. Yani sırf o duyguyu yaşamasın, kendini çaresiz hissetmesin, kendini değersiz hissetmesin, kendini kötü hissetmesin ama bu çocuk yine yaşıyor bunu. Eğer ki böyle bir durum varsa gerçekten de bu tavır ve tutum değiştirmeleri gerekiyor. Özellikle anne babalar bazında söylüyorum. Ki kişi şu anki kişi bunu yaşayan kişi büyükse, yaşı büyükse buradaki geçmiş yaşantısının örüntülerine bakarak teker teker o anılar tekrar inceleniyor yani. O anılar tekrar reprocessing dediğimiz tekrardan işleme alma şey yapılıyor. Tekrardan bir işleme alınıyor bu. Bu işleme alınan şeyde ise o kişi orada yaşadığı duygulardan çıkma becerisi, kaynağı geliştiriyor. Ve bu kaynakla beraber oradaki yaşadığı o kötü anı tekrar işlenerek daha iyi hale getiriyor ki o çekirdek anı dediğimiz şey şu anki hayatını etkileyen bir şeydir. Hocamızın dediği bir şey vardı Reyhan'a Sezin. Bunu birkaç yer defaatle söylüyorum. Geçmiş şu andadır aslına baktığınız zaman. Sizin şu anda yaşadığınız bu duygu aslında geçmişten yaşadığınız bir duygu gibi şey olabilir ama şu anda bunu yaşıyorsunuz, şu anda bunu hissediyorsunuz. Geçmişi iyileştirmeden siz şu anı iyileştiremezsiniz. Evet, yara bandı sürebilirsiniz, bir yara bandı koyabilirsiniz elinize kanayan yaranıza ama iyileşmek için ciddi bir operasyon geçirmeniz gerekiyor. O yüzden de geçmişi toparlamanız, geçmişi birazcık daha iyi hale getirmeniz şu anınızı daha iyi etki edecektir. Buradan nasıl baş edilebilir konusuna geldiğimiz zaman da lütfen şuna bakın. Ben değersizlik duygusunu ilk ne zaman hissettim?
Kardeşim doğduğu zaman mı? Okuldaki hocam Ahmet ne biçim bunu yapmasın dediği zaman mı? Arkadaşlarımın arasında küçük düşürüldüğüm zaman mı? Annem babam ayrıldığı zaman mı? Annem babam kavga ettiği zaman mı? Başkası bir şey yapar ama öyle bir şey olur ki sizinle hiç alakası olan bir şey değildir ama kendinizi değersiz hissedersiniz. İşte bunları ne zaman ve nasıl hissettiğinize bakmamız gerekiyor. Ve ondan sonra kendinize bakın. Bu duygu o 6 yaşındaki çocuğun duygusuydu. Çünkü o zaman başka bir nasıl bir duygu yaşayacağını bilmiyordu ki. Anne baba ayrıldığı zaman demek ki ben sevilmeyen biriyim ki ayrılıyorlar. Demek ki ben değersiz biriyim ki ayrılıyorlar diye düşünüyordunuz belki de. Ya da hocanız bir laf söylediği zaman Ahmet bunu nasıl yaptın dediği zaman suçu kendinizde buldunuz. Hiçbir zaman düşünmediniz ki bir dakika hocanın karakteri biraz zorba diye düşünmediniz. 6-7 yaşındaki çocuk bunu düşünmez çünkü. Hoca her zaman iyidir diye düşünür. Kötü olan benimdir diye düşünür. İşte böyle bir duygu, böyle bir altyapısı varsa kişi bu altyapısıyla beraber işlemeye başlıyor. Bu işlendiği zaman da kişi de ister istemez yani alt üst üste gelen ve bunların birleştiği bir duygu durumu ortaya çıkıyor. Ben değersizim ve bu da ne oluyor? Pandora'nın kutusu oluyor. Siz en ufak bir olay yaşadığınız zaman da bu kutu açıldığı zaman da ben çok kötü bir insanım, ben ne kadar değersiz, ben ne kadar sevilmeyen bir insanım demeye başlıyoruz. İşte buradaki dengeyi yapmak çok önemli. Bu dengeyi de nasıl kuracağız? Geçmişteki anılarımızın ziyaret edeceğiz ve oradaki anılarda acaba gerçekten olay öyle miydi diye bakacağız. Eğer ki kişi hala oradan çıkamıyorsa, ben hala 5 yaşındaki, 10 yaşındaki anımdan çıkamıyorum diyorsa o zaman bütün izleyicimize söylüyorum. Lütfen ve lütfen bu travmatik bir süreçtir. Bu travmatik bir durum sizin hayatınızı hala etkilediği için, bununla alakalı anksiyete yaşamanız, bununla alakalı panik atak yaşamanız, bununla alakalı depresif ruh haline girmeniz çok normal ve doğal olacağı için lütfen bununla alakalı uzmandan bir destek alın. Travma merkezli, travma odaklı çalışan terapilere yönelin. Bunlardan biri de EMDR diye ben daha önce bahsetmiştim. Bunlardan destek alırsanız çok daha kıymetli olur ki zaten bu destekle beraber toparlanmaya da bir kapı açmış olursunuz.
Bu değersizlik duygusu sanki bizim bütün benliğimizi kaplayan bir duyguymuş gibi. Temel olarak terapide karşılaşılan duyguların başında da gelir. Pek çok sorun yaşarız günlük hayatımızda ve hiçbirisinin temelde ne hissettiğimizle ilgili olduğunu fark etmeden uzun yıllar da geçirebiliriz.
Evet. Evet.
Ve tekrarlayan, sürekli yaşadığımız sorunlarla alakalı yeni bir bakış açısıyla bir uzmanın yönlendirdiği sorularla beraber onların arka planına dair bir fikir sahibi oldukça temelde yatan, bizi rahatsız eden farklı şeyler olduğunu fark edebiliyoruz. Çaresizlik, yetersizlik, değersizlik bunların genelde başında geliyor. Suçluluk hissi de bunlarla beraber geliyor.
Bütün bu duyguları çok yoğun bir şekilde yaşadığımızı düşünüyorsak, artık sizin de belirttiğiniz gibi tekrar tekrar bize bunu hatırlatacak durumlarla karşılaşıyorsak bir uzman desteği almanın zamanı gelmiş demektir. Bunu ihmal etmememiz çok kıymetli.
Nihan Hanım, şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Değer nedir? İlk önce ona bakmak gerekiyor. Bir kişiye göre bu bardağın değeri 5 liradır. Bir kişiye göre ah bu ince bir işçiliktir der ve der ki bu en iyi fiyatı verebileceğim fiyat buna 5000 liradır der. Değil mi? Biz eğer ki bize verilen değeri karşımızdakinin görüşüne göre, karşımızdakinin referans alarak veriyorsak, karşımızdaki ne yaparsa yapsın ya da bize nasıl davranırsa davransın, eğer ki onun bize verdiği değeri düşük olduğunu düşünüyorsak bu her zaman böyle olacaktır. Ama iyileşme her zaman içeride olursa Nihan Hanım, içeriden bir iyileşme olursa bu iyileşme sağlam olur. Ne demek istiyorum? Yani 5000 lira da verse bir kişi bu bardağa, 5 lira da koysa üstüne, yani bu 5 liralık bir şey de dese, önemli olan bir dakika ben ne 5000 lirayım ne 5 lirayım, ben daha değerli biriyim. Ben daha değerliyim, onların dediklerinden değilim, onların dedikleri referans almıyorum dediğiniz zaman siz onların söyledikleri o kadar etkilemez. Ama iyileşme eğer dışarıdansa, yani bana herkes şöyle desin, bana herkes böyle desin, bana herkes böyle iyi davransın dersek o çok fazla suni ve gerçekçi olmaz. Yine yarın bir gün başkası başka bir laf der. 5000 lira değil, daha senin değerin 3 liradır der. Yine aynı duyguyu yaşarız. Ama iyileşme içeriden olursa, bir dakika biz kendi öz değerimizi, kendi öz benliğimizi kıymetli ve değerli görürsek dışarıdaki insanların söyledikleri şey bize o kadar etkilemez ve o referansa o kadar çok inanmayız. İşte iyileşmenin içeriden olması için, iyileşmenin daha sağlıklı gerçekleşmesi ve kendimizi bu alanda daha sağlıklı hissetmemiz için bu dediğim travma merkezi çalışmalar, travma merkezi terapiler bu konuda bize daha çok olanak sağlar ve daha iyi iyileşmemizi, iyileşmenin daha kökenli ve ayaklarımızı yere basacak şekilde olmasını sağlar. İşte bu yüzden kıymetlidir. Değersizlik hissi, sevilmiyorum hissi ya da herhangi bir çaresizlik hissi, beklediğimiz şey dışarıdansa bu suni olmaya devam edecek. Ama ne zaman içeriden oluyorsak dışarıdakilerin söyledikleri en iyi de olsa, en kötü de olsa bizi etkilemeyecektir.